Herkese tekrar merhaba, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber C Sharp eğitim serisinin ikinci bölümü ile karşınızdayım. Bu videoda değişkenler ünitesini sizlerle beraber işleyeceğiz. Fakat değişkenler kısmını tek bir videoda değil, iki farklı videoda işleyeceğiz. Bu ise değişkenlerin birinci kısmı olacak. İkinci kısmını ise en yakın zamanda yayınlayacağım. Birinci kısımda temel olarak değişkenlerden bahsedip sizlere birkaç örnek değişkeni gösterip bu değişkenler üzerindeki kurallardan bahsedip daha sonrasında videoyu sonlandıracağız. Diğer videoda ise değişkenler ile beraber çeşitli pratik yapabileceğimiz detaylı işlemlerin olduğu kapsamlı başka bir video olacak. İlk başta değişken nedir? Birazcık ona değinelim. Arkadaşlar, değişkenler bizim tanımladığımız bir veriyi içerisinde tutabilen bir konteyner, bir kutu parçacığıdır aslında. Biz bu değişkenleri dilediğimiz zaman, dilediğimiz dosyadan, dilediğimiz kod parçasından çekip kullanabiliriz. Mesela bir kullanıcının ismini değişkene kaydedersiniz ve daha sonrasında bu kullanıcı ismini isterseniz yüz, isterseniz bin tane farklı dosyadan çekip çekip kullanabilirsiniz. Veya bu değişkeni değiştirebilirsiniz. Değişkenin var olan değerine ekstra bir değer ekleyebilirsiniz. Değişkeni komple ortadan yok edebilirsiniz veya değişkeni birkaç farklı değişkenle birleştirip bir liste haline getirebilirsiniz gibisinden daha değinmediğim bir sürü işlem bulunmakta. Ama kısacası değişkeni tekrar özetleyecek olursak herhangi bir T anında, herhangi bir zamanda kullanabileceğiniz bir kutu, bir konteyner parçasıdır ve bu konteyner içindeki değer ile oynama, okuma veya direkt değeri kullanma gibi işlemler yapabilirsiniz. Şimdi değişken türlerimize göz atacak olursak ilk başta numerik tipteki, yani sayısal verileri tutan değişkenlere bir göz atacağız. Burada ilk bakacağımız değişken integer değişkeni olacak. Kodlamadaki yazılımıyla int değişkeni. Integer İngilizce'deki anlamıyla tam sayıyı ifade eder ve içerisinde negatif, sıfır ve de pozitif bütün tam sayıları tutar. Burada bir tanımlama görüyorsunuz. Int i eşittir beş şeklinde bir tanımlama, tanımlama yapılmış. Yani burada i değişkenine beş değeri verilmiş ve de bu değişkenin türü başında int olarak belirtilmiş. Yani i artık bir integer değişkeni ve beş değerine sahip. Dolayısıyla bu değişkeni şu anda istediğim herhangi bir yerde kullanabilirim ve i değerini çağırdığımda karşıma çıkacak olan değer beş olacaktır. Daha sonrasında biraz aşağı iniyoruz. Burada decimal, double ve float adında üç farklı değişken görmekteyiz. Bunlar da aynı şekilde sayı değişkenleridir. Fakat integer'dan farkları ondalıklı sayıları depolayabilme özellikleridir. Integer türü içerisinde ondalıklı sayıları depolayamaz. Integer sadece normal ham tam sayıları depolayabilir. Eksi beş, eksi dört, üç, iki, bir gibi sayıları depolar. on, yüz, bin, bir milyon gibi sayılar içerisinde yer alır. Ama integer içerisinde herhangi bir ondalıklı, kesirli, bölümlü sayıyı yazamazsınız. Eğer bu tarz bir yazı yazmak, bu tarz bir değişken depolamak istiyorsanız buradaki üç değişkenden birine başvurmak zorundasınız. Bu üç değişken de decimal, double ve float değişkenleridir. Bunların tanımlaması yapılırken ise decimal ilk başta gene değişkenin adı, sonra değişkene verdiğimiz ad burada M harfi yerine veya burada I harfi yerine Ahmet, Mehmet bile yazabilir. Bu sonuçta değişkenin adı. Daha sonrasında burada ne demiştik? Decimal tanımlanıyor. Bir decimal değişkeni ifade ediliyor. M diyor ve Bunun içerisinde otuz buçuk giriliyor. Bakın burada değişkene otuz buçuk sayısal değeri girilmiş. Fakat sonunda bir de bir adet M harfi var. Nedir bu M harfi? M harfi burada decimal değişkeni olduğunu temsil eder. Bakın aynılarını aşağıda da göreceksiniz. Gene double değişkenimiz var. Double D demiş, eşittir otuz buçuk D şeklinde ifade etmiş. Veya float değişkeni. Float F dedikten sonrasında otuz buçuk F şeklinde ifade etmiş. Bunların sebepleri arkadaşlar bu üç değişkenin de farklı sayı aralıklarında değer alabiliyor olması. Yani her birinin alabileceği sayı büyüklüğü farklı. Şu anda tamamen değerleri sallıyorum. Birazdan gerçek değerleri göreceğiz. Mesela decimal bir ila on arasında değer alıyorken double bir ila yüz arasında, float bir ila bin arasında değer alıyor. Yani her birinin kendi içerisinde tutabildiği sayı kapasitesi daha fazla artıyor. E, bunlardan en düşüğü decimal, sonra double, sonra float olarak gelmekte. Ve de bu üçü de ondalıklı sayıyı ifade ettiği için değişkenlerin türlerinin karışmaması adına geliştiriciler burada bir yöntem izlemişler. Bu yöntem ise buradaki harflendirmeler. Siz bir ondalıklı sayı tanımladığınızda sonra D yazıyorsanız bu bir double türüdür. Eğer sonuna M yazıyorsanız bu bir decimal türüdür. Eğer sonuna F yazıyorsanız anlayabileceğiniz üzere bu bir float türüdür. Sayıların uzunluklarından bahsetmişken buradaki sayısal değişkenler içerisinde en büyük kapasiteye sahip olan değişkenimiz long değişkenidir. Long da aynı şekilde içerisinde tam sayıları barındırabilen bir değişken türüdür. Burada tanımlamayı görmüşsünüz. Long L eşittir beş L şeklinde bir tanımlama yapılmış. Bu sayıların sayı aralıkları kısmına, yani sayı büyüklüklerine erişmek için, bunları görebilmek için Microsoft'un C, C Sharp Reference kısmındaki Value Types kısmına geldiğinizde burada sol tarafta Integral Numeric Types kısmına tıklıyorsunuz ve burada karşınıza bu büyüklükleri özetleyen gayet güzel bir tablo çıkıyor. Bakın sol tarafta numerik tam sayı depolayan değişkenlerin keywordlerini, anahtar kelimelerini görüyorsunuz. Hemen burada ise range kısmında ise sayı aralıklarını görüyorsunuz. Mesela sbyte adındaki değişken eksi yüz yirmi sekiz ile yüz yirmi yedi arasında bir değer alırken int gördüğünüz gibi eksi iki bilmem kaçtan iki bilmem kaça kadar, pozitif iki bilmem kaça kadar değer alıyor. Bakın long ile int arasındaki farka bakın. Int bu kadar negatif ve bu kadar pozitif değer alabiliyorken long bu kadar negatif ve bu kadar pozitif değer alabiliyor. Ve onun harici mesela short değerimiz var. Mesela short eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile pozitif olarak otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında bir değer alabiliyor. Mesela bunu test edecek olursak, mesela neyi test edelim? Byte değerini test edelim. Byte sıfır ile iki yüz elli beş arasında bir sayı alabiliyormuş. Hemen projeme geliyorum ve diyorum ki mesela byte diyorum. Buna değişken ismini verelim. iki yüz elli altı diyorum. Bakın hata verdi. Çünkü diyor ki, e, iki yüz elli altı byte türüne dönüştürülemez diyor. iki yüz elli altı sayısı byte türüne dönüştürülemez diyor. Çünkü bu byte'ın sınırları dışında. Ve burada diyor ki int'i byte'a çeviremezsin diyor. Yani program aslında bunu int olarak düşünüyor. Çünkü temel sayısal büyüklüğümüz bizim int. Ben eğer gelir bunu int yaparsam Ortada herhangi bir hata kalmayacaktır. Veya gene byte olarak kalsın. Bunun byte olarak kalmasını istiyorsam iki yüz elli altıyı depolayamam. Ama iki yüz elli beş yazarsam herhangi bir sorun olmayacaktır. Sayıların sayı aralıkları, büyüklüklerini bu şekilde görebilirsiniz. Sayı değişkenlerinden bahsettikten sonra hemen diğer değişkenlerden de bahsedip tanımlamalara geçeceğiz kod üzerine. Diğer sıradaki değişkenimiz ise string değişkeni. String görebileceğiniz üzere yazı karakterlerini depolamada kullanılıyor. Burada string demiş, s ismini vermiş ve buna hello, this is a string literal şeklinde içerisine bir yazı metnini aktarmış. String istediğiniz uzunlukta, aslında tam olarak istediğiniz uzunlukta değil, onun da bir sınırı var. Ama genelde bayağı büyük bir sınır olduğu için bunu çok önemsemiyoruz. String epey büyük bir büyüklükteki yazıları kendi içerisinde depolayıp bunları alıp alıp kullanmanızı sağlıyor. String değişkenleri üzerinde çok aşırı çeşitli işlemler var. Bunun yani hepsini ayrı ayrı deneyeceğiz. Sadece string için ayrı bir videomuz bile olacak. Dolayısıyla bu değişkeni şu an temel olarak işledikten sonra apayrı bir şekilde değişeceğiz. Sonra char değişkenimiz var. Char karakterden geliyor ve sadece içerisinde bir adet harf, klavyede bulunan herhangi bir adet harfi içerisinde barındırmakla sınırlandırılmış bir değişken. Zaten karakterden geliyor dediğim gibi. Bir klavye karakterini içerisinde depoluyor, bir harfi içerisinde depoluyor ve karakterle string'i birbirinden ayıran en büyük özellik ise string çift tırnak, char ise tek tırnakla yazılmaktadır. Bu da ikisinin arasındaki farklardan bir tanesi. Sonra ise bu videoda işleyeceğimiz diğer bir değişken bool değişkeni. Bool değişkeni arkadaşlar bir koşul bildirir. İçerisinde sadece true veya false olarak tanımlanan iki değeri koyabilirsiniz. Yani bir bool değişkeni ya true olabilir ya da false olabilir. Başka bir şey olamaz. Ama birazdan bunun bir istisnasına değineceğiz. Bool değişkeni bir koşullu kontrol eden değişken aslında. Ortada bir koşul var ve bu koşulun doğru olup olmadığını söylüyor. Çünkü zaten burada true ne demek? True doğru demek, false yanlış demek. Mesela siz bool değişkeni içerisine üç küçüktür beş derseniz üç beşten küçüktür şeklinde size true değerini döndürür. Ama mesela on küçüktür otuz derseniz der ki on otuzdan küçük değil. O yüzden size false değerini döndürür. Birazdan bunu size çok daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. Şu an bu havada kalmış olabilir. Hiç merak etmeyin. İlk başta tekrardan integer olmak üzere hemen değişkenlerin C Sharp üzerinde nasıl tanımlandığını ve nasıl işlemlerin yapıldığına geçelim. Öncelikle ben projemi zaten oluşturmuştum az önce de fark etmiş olacağınız üzere. O yüzden buraya geliyorum. Buradaki Hello World yazısını da siliyorum ve değişkenimi tanımlıyorum. Şimdi arkadaşlar integer değişkenini gösterirken aynı zamanda değişkenlerin yazılırken ki bazı kurallarına değineceğim. Öncelikle gelelim burada rastgele bir değişken tanımlayalım. Bu değişkenimiz ne olsun? Int diyelim ve number ismini verelim. Daha sonrasında buna beş değerini verelim. Şimdi buradaki tanımlama nasıl işliyor? İlk başta siz burada değişkeninizin türünü belirtiyorsunuz. Daha sonrasında ise değişkeninizin adını belirtiyorsunuz. Ki bahsedeceğim değişken adı kuralları burada geçerli olacak. Sonra aynı matematikte olduğu gibi bir atama operatörü yani eşittir ifadesini kullanıyorsunuz ve bu number adlı integer yani tam sayı değişkenini beş değerine eşitliyorsunuz. Buraya gelip isterseniz bu şekilde bir sayı da yazabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Ama şimdilik işlem açısından beş yazıyorum. Peki nedir buradaki değişkenleri tanımlarkenki isim kuralları? Birinci kuralımız, değişkende isimler arasında boşluk olamaz. Yani integer first number tarzında bir değişken tanımlayamazsınız. Bakın hata veriyor, komple hata veriyor. Birincisi zaten burada boşluk olduğu için hata veriyor ve bakın bunu yukarıdaki değişkenle karıştırıyor. Bakın ikisini de renkli şekilde işaretliyor. Diyor ki bu bununla aynı diyor. Yani bu tanımlam direkt yanlış. Değişkenler arasında boşluk olamaz. Fakat bunu görsel açıdan şu şekilde yazabilirsiniz. Bunu birleştirirsiniz ve number'ın n'sini büyük yaparsınız. Bakın bir tık daha ayırt edici bir özelliği oldu. Yani F küçük, N büyük şekilde first number değişkeniniz oluşmuş oldu. Veya bu şekilde de yapmak istemiyorsanız farklı bir yönteminiz var. Int first daha sonra alt tire number şeklinde bir ifade belirtebilirsiniz. Buradaki alt tire de aynı şekilde değişkenlerdeki isimleri birbirinden ayırmanıza yardımcı olacaktır. Yani uzun bir değişken isminiz varsa bu yöntem belki pek bir işe yaramayabilir. Yani gözde karmaşıklık yaratabilir. Fakat alt tire sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Fakat burada bir de şuna değinmemiz lazım. Değişkenlerde alt tire haricinde başka hiçbir özel işaret kabul görmemektedir. Yani siz bu değişkenin içerisine bunu bir second number yapalım. Siz burada değişkenin ortasındaki alt tire yerine ünlem koyamazsınız. Slash koyamazsınız. Tırnak işareti hiç koyamazsınız. Yüzde koyamazsınız. Çünkü bunlar değişkende kabul edilen operatörler veya ifadeler değildir. Değişkenlerin içerisinde kabul edilen tek özel işaret alt tiredir. Buraya gelip de normal tire koyamazsınız. Gene hata verecektir. Çünkü normalde tire bizim buradaki matematiksel ifademiz olarak çıkartma işlemlerine gelir. O yüzden yazılım bunu anlayamaz. Dolayısıyla hata verir. Dediğim gibi sadece alt tireyi burada kabul ediyoruz. Diğer bir konumuz ise aynı mesela burada first number dedik ya. Mesela bunu şöyle yazmaya çalışalım. Bir number eşittir yirmi. Arkadaşlar değişkenler sayı ile başlayamazlar. Değişkenlerin başında sayı barındıramazsınız. Ha ama ne yapabilirsiniz? Bu sayıyı herhangi bir harften veya kelimeden sonra alabilirsiniz. Number one şeklinde yazabilirsiniz. Fakat bu sayıyı başa alamazsınız. Bu şekilde bir sayı tanımlaması yapamazsınız. Çünkü değişkenler sayı ile başlamazlar. Mesela gelip bu number bir yazmaktansa direkt n bir de yazabilirsiniz. Hatta daha da basic bir şey yapmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Int alt tire bir de diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık alt tire birde bir değişkenim oluştu. Direkt olarak biri ifade ediyor. Ama ne olursa olsun değişkenler hiçbir şekilde sayıyla başlayamaz. En minimal yapabileceğiniz şey büyük ihtimalle böyle olur. Alt tire ile başlatmak olur. Onun haricinde değişkende şu anda Visual Studio yenilikçi bir sistemle Türkçe karakterleri destekliyor olsa da genelde kodlama yapılırken değişken isimlerinde Türkçe ifadeler girmez. Ben şu an buraya Türkçe bir ifade girdiğimde Visual Studio I D E'si bunu doğru kabul edecek. Çünkü bunu kendisi otomatik olarak İngilizce harfleri çevirecek. Fakat normalde biz bunu yapmıyoruz. Biz arkadaşlar kodlama içerisindeki her terimi İngilizce olarak yapıyoruz. Mesela buraya e, int yaş deyip yaşı on yedi diye girebiliriz. Burada bir yaş değişkeni oluşturabiliriz. Ama hayır. Biz yazılımda ve programlamada global standartlara göre çalışacağımız için burada Türkçe ifadeler kullanmayacağız. Yaş yerine age yazabiliriz. Bu şekilde kullanacağız. Ama gelip Ş harfiyle beraber yazsanız da, yaş şeklinde yazsanız da bu en azından Visual Studio için bir sorun teşkil etmeyecektir. Çünkü Visual Studio buradaki Ş harfini alıp S harfine dönüştürüyor.
O yüzden burada bir sorun çıkmasa da başka bir programda veya bir arkadaşınıza bu kodu attığınızda veya başka bir yerde çalıştırdığınızda hatayla karşılaşabilirsiniz. O yüzden değişkenlerde Türkçe isimler kullanmaktan kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Direkt programımın genelini yaparken lütfen Türkçe ifadelerden kaçının. Kendi yorumlarınız dışında her şeyi İngilizce yazın. Tavsiyem bu yönde olacaktır. Evet, ha, aynı zamanda burada hemen diğer şeye değinmek istersek integer'lara negatif değerlerde verebildiğimizi söylemiştim. Ama mesela bir integer'a beş nokta iki değerini veremezsiniz. Hata verir. Çünkü integer tam sayıdır ve kendi içerisinde ondalıklı değer tutamaz. Hazır ondalıklı değer demişken gelin diğer üçlü değişkenimize geçelim. Evet, değineceğimiz diğer üçlü değişkenler neler? Decimal, double ve float değişkenleri. Hadi gelip şimdi bunları yazalım. İlk başta double diyorum ve mesela bunu A diyelim. iki nokta dört D yazıyorum. Çünkü bunun double olduğunu tanımlamamı sağlayan şey sondaki harfti. Sonra decimal diyorum. B diyorum. Bunu da bir nokta iki M diyorum. Çünkü decimal tanımlayan harf de M'ydi. Float diyorum. C diyorum. Bu da beş nokta sekiz F şeklinde yapıyorum. Buradaki F harfi de float'un tanımlayıcısıydı. Gördüğünüz üzere şu anda aslında hepsi mantıken ondalıklı sayıyı temsil ediyor olsa da her biri farklı türden. Biri double türünden, biri decimal türünden ve biri de float türünden. Burada da aynı şekilde değişkenlerin isimlerini yazarken az önce bahsettiğimiz değişken kuralları geçerli. Ama ondalıklı sayıların tanımlaması da bu şekilde yapılıyor. Şimdi ise sırada string ve char değişkenlerimiz var. Hızlı bir şekilde de bunlardan bahsedelim. Buraya geliyoruz. Hatta burada size güzel bir örnek yapacağız şimdi. String diyorum. Değişkenimin türünü yazdım. Daha sonra değişken adı gireceğim. Mesela ben değişken adının mesaj olmasını istedim. Message yazdım. Eşittir dedim. Ve de buraya hello world yazdım. Değişkenimi bu şekilde tanımladım. String değişkenleri tanımlanırken çift tırnaklar arasında yazılır. Aynı bizim sizle beraber daha ilk videodan beri gördüğümüz hello world örneğindeki gibi. console nokta writeLine yazdıktan sonra buradaki mesajımızı biz tırnak işaretleri içerisinde yazıyoruz ve daha sonrasında bu mesaj bize terminal ekranında çıktı olarak geliyor. Dediğim gibi az önce de zaten P D F üzerinde de bahsettiğim üzere stringlerde çift tırnak, char'larda ise tek tırnak kullanıyoruz. O yüzden buradaki string'i tanımlarken de aynı şekilde çift tırnak ifadesini yerleştiriyoruz. Hatta burada daha sonrasında şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Mesela bir bunu ikinci videoda göstermem daha doğru olacak aslında ama burada de göstermek isterim. Mesela geliyorsunuz, message diyorsunuz, eşittir message artı, daha sonrasında mesela Poyraz yazabilirsiniz. Böyle yaptığınızda artık buradaki string değişkeniniz hello world Poyraz şeklinde olacak. Aslında böyle ard arda eklenmiş olacak. İşte stringlerdeki önemli işlemlerden bir tanesi aslında. Gerçi bunu integer'larda da yapabiliyorsunuz. Float'larda da her şeyde de yapabiliyorsunuz bu toplama işlemini. Ama stringlerde de toplama işlemi bu şekilde çalışıyor. Bazen kafa karıştırabildiği için, bazen de sorulabildiği için burada ufak bir ara eklemek istedim. Ama bu şimdi kafanızı karıştırmasın. Buna ikinci videoda ayrı olarak değineceğiz. String tanımlaması bu şekilde yapılıyor. Haydi gelin bunu ekrana yazdıralım. Message diyorum. console nokta writeLine dedikten sonra message'ı parantezler arasında yazıyorum ve programı çalıştırıyorum.
Ve gördüğünüz üzere programın çalıştığında içerisinde Hello World yazdı. Şimdi buradaki değişkenlerin container olması örneğine döndüğümüzde aslında ne demek istediğimizden bahsedeceğiz. Gelin burada bu satırı biraz kopyalayalım. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şu anda satırımız var. Yani altı tane şu anda Hello World yazacak. Başlatalım programı. Gördüğünüz üzere altı tane Hello World değerini şu anda ekrana yazdırdım. Şimdi değişkenin bize sunduğu kolaylık şu. Eğer ben ekrana değişkensiz bir şekilde Hello World yazdırmak istiyor olsaydım teker teker bu yazıyı buraya kopyalardım. Ve daha sonra deseydim ki ya ben aslında burada ünlem harfini kullanmak istemiyorum. Ünlemleri kaldırayım. Hepsinden kaldırmak zorunda olurdum. Peki burada anlatmaya çalıştığım şey ne? Arkadaşlar, bu değişkeni kullanan, değişkenin kullanmasını gerektiren binlerce, on binlerce satırlık bir kod dosyasını düşünün. Değişkenin kullanacağı yerdeki değeri tek tek ellerinizle bulup değiştirecek misiniz? Çünkü buradaki fonksiyonlar, metotlar ard arda sıralamayacak. Belki biri dördüncü satırda olacak, biri beş bininci satırda, biri iki yüzüncü satırda, biri yüzüncü satırda olacak. Hepsini tek tek bulup değiştirmek çok olanaksız, çok zor, çok vasat bir iş haline dönüşür. O yüzden biz burada bunu yapmıyoruz. Biz burada daha temiz bir yöntem olan değişkenleri kullanıyoruz. Ben artık burada altı tane Hello World değil de altı tane Poyraz yazdırmak istediğimde sadece tek bir satırdaki değiş-, değeri değiştirmem yeterli. Ben buradaki mesaj değerini, mesaj değişkenimi Poyraz yaptığım anda bütün writeLine komutlarım artık değişkene göre hareket edecek. Yani Poyraz değerini ekrana yazdıracak. Gördüğünüz üzere de burada görebilirsiniz. Terminal ekranında şu an altı tane Poyraz değerini yazdırdı. String değişkenleri bu şekilde. Hemen hızlıca da char'dan bahsetmek gerekirse char ifadesini yazdığınızda mesela genelde bu klavyedeki bir K'ye, yani klavyedeki bir tuşa denk geldiği için K dersiniz, eşittir tek tırnak içerisinde mesela A. Gördüğünüz üzere şu anda bir karakter tanımladım ve bu karakterimin karşılığı A harfi. Char'ın şu anda en azından şimdilik anlatacağımız özelliği bu kadar. Normalde char ciddi anlamda önemli yerlerde işimize yarayan bir tür. Fakat bu biraz daha gelişmiş düzey olduğu için şimdilik o kısımlarına değinmiyoruz. Gelelim sıradaki değişkenimize. Evet, bu bölümde anlatacağımız diğer bir değişkenimiz ise bool değişkeni. Bool için ne demiştik? Bool bizden sadece true veya false değerlerini alabiliyor. Haydi gelin buraya yazalım. Diyelim ki bool diyelim ve ben buna koşul ismini fakat İngilizce biçimde condition yazmak istiyorum. Ve buna ben false değerini yazmak istiyorum. Haydi gelin bir de bu değişkenin acaba bize karşı olan çıktısı ne oluyor onu görelim. Console nokta writeLine diyorum. Bakın burada direkt yapay zeka beni tamamlıyor. Ne yapmak istediğimi anlıyor aslında. Ekrana condition yazdırmamı sağlıyor. Geçen videoda bahsettiğim I D E'nin özelliği bu. I D E'nin içerisinde otomatik bir kod tamamlayıcısı vardır. Bunun adı IntelliSense'dir. Ve yazmak istediğiniz kodda tahminler yürüterek size vakit tasarrufu sağlayabilir. Siz geri kalan bu harfleri yazmak yerine sadece tab tuşuna basarak Kodu tamamlayabilirsiniz. Şimdi ise F beş tuşuna bastığımızda gördüğünüz üzere bize false değerini verdi. Eğer ben gelip bunu true yapsaydım ve programı yeniden çalıştırsaydım bu sefer bana true değerini verecekti. Peki diyeceksiniz ki ya bunun özelliği ne? Biz bunu nerede kullanacağız? Çok yani sadece iki, iki tane değer alabiliyor. Ne yapacağız ki bunu diyeceksiniz. Arkadaşlar, bool değişkeni kodlamanın bütünüyle yapı taşıdır. Çünkü kodlama zaten belirli kapılardan seçenekler seçerek ilerler. Belirli koşulları takip ederek ilerler. Bir koşul yanlışsa diğerine gider. Bir koşul doğruysa onun içinden geçip diğer koşula gider. Gibi gibi. Sürekli birer kapıdan geçer ve bu kapıların her biri aslında bool kapısıdır. Mesela burada size bir koşul oluşturalım. Bunun içerisine geliyorum ve diyorum ki üç küçüktür beş diyorum. Sizce burada ne yazması lazım? Bir düşünün. Arkadaşlar, buradaki koşuluma dedim ki üç beşten küçükse. Bakın hep burada bir ise kelimesi vardır. Lisede anlatılan dokuzuncu sınıf mantık ünitesini hatırlayın. Aranızda lise eğitimi almış olanlar varsa bunu bize yani liseden küçük çağda izleyen e, arkadaşlarımız da olabilir. Ama gene de ben bir tık genele hitap etmem gerektiği için lise bazında anlatacağım aslında. Lisede gördüğünüz mantık dersinde ise, ya da, veya, ve gibi ifadeleri biliyorsunuz. Buradaki ifade de aslında üç beşten küçükse anlamına geliyor. Peki üç beşten küçük mü? Evet. Yani o zaman buradan true değerinin gelmesi lazım. Haydi çalıştıralım. Bakın true değeri geldi. Evet, neden? Çünkü üç beşten küçük. Koşulumuz bize true değerini verdi. Koşul sağlandı. Diyelim ki otuz beşten küçük ise otuz beşten küçük müdür? Hayır, değildir. O zaman koşulumuz sağlanmayacak. Yani koşulumuzun bize false değerini vermesi gerekiyor. Eğer burada programı başlatacak olursak ekranımıza false değerinin geldiğini görebiliriz. Kısacası Boolean değişkeninde şimdilik özellikleri bu kadar. Boolean'ı aslında en çok if else adını verdiğimiz eğer değilse adındaki bir yapıda kullanıyoruz. Bu yapıya ise ilerleyen videolarda sizlerle beraber değineceğiz. Değişkenlerin temel ve yüzeysel anlatımı bu şekildeydi. Umarım anlayabilmiş ve kavrayabilmişsinizdir. Bu videoyu benim ikinci çekişim olduğu için ve önceki video projem bilgisayar çöktüğü için, komple gittiği için birazcık sinirli bir şekilde çektim. <laughs> Ve dolayısıyla anlatımımda bir sıkıntı yaşandıysa, anlayamadığınız bir durum olursa Discord üzerinden iletişime geçmeye asla ama asla çekinmeyin. Discord'da birebir ara-, arasanız bile, ekran paylaşsanız bile her şekilde yardımcı olurum. Zaten bir, bir sürü yazan arkadaşımız oluyor. Hepsine de dönebildiğim her fırsatta dönüyorum. Özel olarak konuşup, ekran paylaşıp, e, beraber kod yazdığımız da oluyor. Beraber sorunlara çözüm bulduğumuz da oluyor. Dolayısıyla o konuda iletişime geçmekten çekinmeyin. Sonuçta ben bu videoyu çekiyorsam burada size bir şey öğretmeye çalışıyorum demektir. İkinci videoda değişkenleri daha iyi anlayacaksınız. Bu videoda anlattığımdan da iyi anlayacaksınız. Çünkü değişkenler üzerinde pratikler ve örnekler yapacağız. Ama bahsettiğim gibi yüzeysel anlatım bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer de- değişkenlerin ikinci kısmı en kısa zamanda tekrardan kanala yüklenecek. Bu videoluk bu kadar. Beni dinlediğiniz için ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.